Merhaba efendim, ben Doktor Senai Demirci, Terapi Odası'na hoş geldiniz. Bugün dört ayeti, dört psikolojik halimizin tercümanı olarak okumayı deneyeceğim. Birlikte güzel bir yolculuk yapacağız. İlk ayetimiz Hazreti Adem Aleyhisselam'ın, babamız Hazreti Adem'in ağzından çıkan, annemiz Hazreti Havva ile birlikte söyledikleri o cümle. Rabbena zalemna enfüsena. Rabbimiz biz kendi nefsimize zulmettik. Yani kendimizi senin razı olmadığın bir yere koyduk. Yani yanlış yaptık, hata ettik. Bu cümle insanlığın başlangıç cümlesidir. Bu cümle bir insanın, Adem oğlu ya da kızı olan her bir insanın nerede duracağını, nerede durması gerektiğini, onun için en uygun halin ne olduğunu çok güzel söyler bize. Bakın, yanlış yaptığını babamız ve annemiz söylüyor. Yani yanlışını saklamıyor, itiraf ediyor. Kendini deyim yerindeyse kıvırtarak yok aslında senin yüzünden ben bu hataya düştüm diye tümüyle aklamaya kalkmıyor. Bunu yapan kimdi? Şeytandı. Senin yüzünden ben bu hataya düştüm deyip kendini tümüyle aklayan, hepten günahsız, hatasız yapan bir pozisyon içinde oldu. Bu yüzden bu cümleyi kuran olmadı. Yani Rabbim ben hata ettim diyemedi. Peki ondan önce neydi? Hatasını ilk yaptığında Rabbim diyemeyecek ağır bir utanç, suçluluk içindeydi. Buna da biz iblis pozisyonu diyoruz. Yani kendini kapkara, hepten anlamsız, hepten işe yaramaz, umut kesmiş bir kişinin gördüğü yerde görüyordu. İblis, yattı balık yan gider, benden adam olmaz deme pozisyonudur. Umut kesme yeridir. Ama bu cümlede babamız ve annemizin kurduğu ve sonuçta bize, bizim dudağımıza, dilimize, kalbimize verilen cümlede ne umutsuzluk var ne de kibir var. Umutsuzluk yok çünkü Rabbimiz diyoruz. Yani hala yüzümüz var. Hala hata etsek de biz adam sayılabiliriz umudu orada.
Kibir de yok çünkü açıkça söylüyoruz. Zalemna enfüsena. Yanlış yaptık. Yapmayabilirdik ama yanlış yaptığımızı kabul ediyoruz. Bu da şeytan olmadığımızı, şeytanın pozisyonunda durmadığımızı bize söylüyor. Burada da kibir yerine bir kabulleniş ve mahcubiyet edası var. İşte bu cümle kendimize bakışta bize çok kolay, çok müjdeli bir yol gösteriyor. Hepten hatasız olmamız mümkün değil. Yani hatamız da olsa hala adam olabiliriz. Hepten yanlış olmamız da mümkün değil. Her tarafımız siyah da olsa, kapkara da olsak mutlaka bir yerde bizi aklayacak bir beyazlığımız var. Umudumuz var. Hani yere düşen bir temiz bez parçasını düşünün. Onu tutup yerden kaldıracak mutlaka temiz bir tarafı vardır. Hepten kirlenmiş olsa bile oraya yakışmadığını anlarız. Elimizi kirletme pahasına onu yerden alırız. Biz temiz bir beze bu şekilde hürmet ederken onun orada değil, başka bir yerde durması gerektiğini, layık olmadığı, hak etmediği bir pozisyonda, bir mevkide kaldığını hesap edip cansız bir beze merhamet ederken Rabbimiz biz yanlış yaptık, kendimizi senin razı olmadığın bir yere koyduk diyen insana, şaheseri olan insana Rabbi acaba merhamet göstermez mi? Anlayış göstermez mi? İşte ayetin devamından da anlıyoruz ki Rabbimiz biz kendimize zulmettik, hata ettik. Ve in lem tağfir lena ve terhamna, eğer sen bize merhamet etmezsen, sen bizi bağışlamazsan ve üstüne bir de merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Sen bizim hüsranımızı istemezsin. Sen bizim zayi olmamızı, kendimizi çöpe atmamızı arzu etmezsin. Muradın bu değil. Allah'ın da muradının bu olmadığını nereden anlıyoruz? Bize sen bizi zayi etmezsin diyen babamızın ve annemizin sözünü kurtuluş diye, tutunalım diye ulaştırmasından anlıyoruz. Evet, ben sizi zayi etmem. Hüsranınıza razı olmam. Hangi şartla? A. Kendinizi hepten kara görmeyeceksiniz. İblis gibi. Kendinizi hepten beyaz, hatasız, kusursuz görmeye kalkmayacaksınız şeytan gibi.
Aslında konu iblis ve şeytan değildir. Aslında konu insandır. İnsan kendini hepten iyi, hepten kötü görmemeli. Hepten siyah, hepten beyaz olmamız mümkün değil. Eh, biraz griyiz. O da bizi Adem oğlu, Adem kızı yapandır. Öyleyse yolculuğumuz hep böyle devam edecek. Psikolojide buna splitting, yani bölme diyoruz. Kendimizi ya da bir başkasını bütünüyle iyi görmek, bütünüyle kötü görmek çocukluğumuzun ilk evrelerinde yaşadığımız bir olgudur. Anne iyidir ama ola ki anne bir hata yaptı, hepten kötü olur. Daha sonra bütünleşme, entegrasyon başlar. İyi olan annenin zaman zaman kötü gördüğümüz, hoşnutsuz olduğumuz davranışlarında olabileceğini kabullenebiliriz. İşte psikolojik gelişimimizin ilk evrelerinde kendimize ve diğer insanlara bakışımızda olgunlaşmaya böyle varıyoruz. İnsan hatasıyla insandır. Hatası da olsa insan hala insandır. İnsan da olsa hala hata edebilir. İkinci ayete bakalım. Keşke hiç doğmamış olaydım. Kuntu nesyan mensiyya der. Kim der? Gencecik bir kadın. Yalnızlaştırılmış, aylarca utancından tenhada yaşa- yaşamış bir kadın. Yavaş yavaş karnı büyüyor, hamileliğinin nedenini hiç kimseye anlatamıyor, anlatamayacağını da gayet iyi biliyor ve sonunda tenhada bir gece yarısı sancıları tutuyor. İşte hem utanç hem sancı, hem utandığı şeyin artık inkar edilmez biçimde ortaya çıkacak olması, bir taraftan da o ağır doğum sancısı Meryem'e, Hazreti Meryem'e henüz çağında onunla birlikte yaşayanların Hazreti Meryem demeyi bilmediği, Meryemlerden bir Meryem diye gördü. Henüz onun çağında yaşayanların bu doğan İsa Aleyhisselam'dır diye bilemedikleri bir dönemde kendini anlatamadığı, anlatamayacağı için hem sancı hem utançla keşke hiç doğmamış olaydım, keşke unutulup gidenlerden olaydım, keşke unutuldu unutulanlardan olaydım diyen genç bir hanımın tenhada yalnız başına ah ederek söylediği o cümleyi bizi yaratan bize duyurmayı tercih ediyor. Yoksa biz duyamazdık.
Yoksa Hazreti Meryem bize duyuramazdı. Peki neden binlerce yıl önceki o sahneyi Rabbimiz bize duyurmayı tercih ediyor ve bir hanımın o çaresizlik sözünü, ah keşke deyişini bize duyurmayı tercih ediyor? Acaba bize bununla ne demek istiyor? Bu arada şu keşke demek günah, Allah'ın gücüne gider gibi şeyleri unutun lütfen. İnsan olan keşke der, insan olan pişmanlık yaşar, İnsan olan ah eder. İnsan olanın insan olduğunu da en çok yaratanı bilir. Niye bu söz bizim ağzımızda? Kuntu nesyen mensiyya, keşke hiç doğmamış olaydım. Bize, halimize şefkatle eğiliyor bizi yaratan ve diyor ki, sevgili Senai, sevgili Ahmet, Mehmet, sevgili Fatma, biliyorum siz de ah keşke hiç doğmamış olaydım. Ah bugünkü aklım olsaydı dün ettiklerimi etmezdim diye derin pişmanlıklar yaşadığınızın farkındayım. İçinizi acıtan koskoca keşkeleriniz var. Günahınızı hatırlıyorsunuz. Hatalarınızı yeni baştan başlasam, bir sildirsem böyle yapmazdım diye canınız yana yana hatırlıyorsunuz. Bu sözü ağzınıza veriyorum. Bu sözü dudağınıza emanet ediyorum. Bu sözü nefesinize doluyorum ki bu halinizin de insanlık hali olduğunu bilesiniz. Anlıyorum sizi. Böyle böyle adam olacaksınız. Böyle böyle büyüyeceksiniz. Böyle böyle öğreneceksiniz. Böyle böyle kamil olacaksınız. Keşkesiz bir hayat mümkün değil. O halde bir gece yarısı hiç kimsenin duyamayacağı bir ahı bize duyuran Allah, duyurmayı tercih eden Allah, bizim hikayemizin Hazreti Meryem'in hikayesi olabileceğini söylüyor bize. Olur da söylerseniz anlıyorum. Bunlar insanlık hali. Gelin ne yapacağımızı birlikte düşünelim diye bize şifa olacak bir sözle eğiliyor. La uhibbul afilin. Batan şeyler sevilmez. İbrahim Aleyhisselam'ın sözü. Hani hatırlarsınız. Önce yıldızlara meftun oluyor. Aman diyor, çok güzelmiş, çok hoşmuş. Ama sonra yıldızların söndüğünü, yerine koskocaman tepsi gibi bembeyaz bir ayın çıktığını görüyor. Galiba diyor, bunu sevmeliyim. Onunla oyalanıyor, onu seviyor.
Ama sonra sabah olduğunda ayın da yıldızların da kendisini terk ettiğini fark ediyor ve daha aydınlık, daha sıcak bir güzellikle karşılaşıyor. Güneş de, ah diyor, budur. Benim aradığım bu olmalı. Güneş sımsıcak, her şeyin rengini değiştirdi, her şeye renk getirdi, canlılık getirdi. Ama sevinci uzun sürmüyor. Güneşin de battığını görünce işte o sözü söylüyor. Batan şeyler sevilmez. Sevdiğimiz şeyler batıyor bize, öyle değil mi? Sevdiğimiz için batıyor. Batıyor'u iki anlamda alabilirsiniz. Bir şeyi, birini seviyorsak onun gidişi onun batışıdır. Ve o batışı kalbimize batar. Sevmiyorsak, bağ kurmamışsak o şeyin eksikliği, gidişi bizi yaralamaz. Canımızı yakmaz. İşte hayat budur diyor bize bu sözü dudağımıza emanet eden. Bağ kuracaksınız, seveceksiniz. Sevdikçe de canınızın yanmasına hazır olmalısınız. Peki hiç mi bağ kurmamalıyız biz? Bağ kurmazsak kalbimizin olduğunu anlayamayız. Bağ kurmazsak baştan kendimizi yalnızlaştırırız ve hesabı, bedeli en başından öderiz. Bağ kurmaya değer, sevmeye değer. Sevdiklerimiz bizim canımızı yakar. Öyle değil mi? Sevdiğimiz birine kalbimizi kırma yetkisi veririz. Başkası kalbimizi kıramaz. Ne yaparsa yapsın. Kemiğimizi kırabilir, kalemimizi kırabilir, saatimizi kırabilir, telefonumuzu kırabilir ama kalbimizi sevmediğimiz kimse asla kıramaz. Sevdikçe kalbimizin kırılganlığını artırıyoruz. Bağlandıkça kırılabilir bir kalbin sahibi oluyoruz. E sevmeyelim mi? E bağlanmayalım mı? Hayır. Bağlanacağız. Seveceğiz. Çünkü insan bağ kurmak üzerine var edilen bir canlı. Bağ kurarak hikayelerimizi oluşturuyoruz. Bağ kurarak büyük bir hikayenin başlangıcı oluyoruz. Eğer bir göbek deliğimiz varsa, ta Hazreti Adem'e kadar uzanan büyük bir hikayenin son halkasıyız. Eğer o göbek deliğimizin hakkını vereceksek, bizden çocuklarımıza, torunlarımıza devam eden, edecek olan çok büyük bir hikayenin ilk halkasıyız. Bağ kurmayanın hikayesi olmaz. Bağ kurmayan insan olamaz. Ama canımız yanacak. Değer.
Canımızın yandığını Rabbimiz biliyor. Canınızın yandığının farkındayım diyor. O yüzden İbrahim Aleyhisselam'ın önce yıldızlara, sonra aya, sonra güneşe dair bağ kuruşu bizim insanlık halimizi bize hatırlatmak içindir. Yıldızlar biraz daha uzak çevremizdir. Gitseler, sönseler çok bir şey değişmez gece. Ay biraz daha yakın çevremizdir. Varlığı ortalığı aydınlatır, mehtapla tanışırız. Dünyamıza biraz daha ağır ve etkili olarak gelir. Ama güneş tümüyle benliğimizdir. Ben dediğimiz bedenimizin, benim dediğimiz her şeyin de bize veda ettiğini, yavaş yavaş batı ufkuna doğru, batmaya doğru, ölüme doğru ilerlediğini gördüğümüzde la uhubbül afilin, batan şeyler sevilmez. Ama seviyoruz işte. Batan şeyleri seviyoruz. O halde sevdiğimiz şeylerin batmasını istemiyorsak, tükenmesini, eprimesini, eskimesini arzu etmiyorsak, niye burada durduğumuzu anlama ödevindeyiz. Batmayan bir sonsuzluğu hak ediyor kalbimiz. Sönmeyen bir güneşin altında yaşamak istiyor ruhumuz. Demek burası bize göre değil. Demek ki buraya kalmaya değil, buradan gitmeye ayarlıyız. Bize yakışan bu. Bu gerçeği bildiğimizde kalbimize batan şeyler, canımızı yakan şeyler bize canlı olduğumuzu hatırlattığı için daha da sevimli hale gelebilir. Ene ahtartük. Dördüncü ayet. Ene ahtartük. Seni ben seçtim. Bu ayeti ilk duyduğumda Musa Aleyhisselam'ın Tuva Vadisi'ndeki yürüyüşü sırasında bir diyalog olarak okudum. Gece, karanlık ve soğuk, anestü nara, gözüme bir ateş ilişti diyen Musa ailesine ve yanındakilere ola ki yanında bir sıcaklık ve bir kılavuz bulurum diye Tuva gibi derin, korkunç bir vadide, üstelik gece karanlıkta ve soğukta ateşe doğru gittiğinde Rabbi ile tanışıyor. Aslında bu Tuva Vadisi dünya hayatımızın fotoğrafıdır. Onun modelidir. Burası karanlık, burası soğuk.
Yalnızlık çekiyoruz burada. Ağlayarak geldik buraya. Ama bir ateş, bir sıcaklık arıyoruz. Bir aydınlık arıyoruz. İşte o aydınlığa doğru Rabbimizin sözüyle tanışıyoruz. Orada duyuyoruz o sözü. Seni ben seçtim. Ben seni seçtim. Eğer Kur'an'ı ve meallerini okursanız bu sözün şu parantezle bize iletildiğini göreceksiniz. Seni ben peygamber seçtim. O zaman bu söz tamamen o gün binlerce yıl önce sadece Hazreti Musa'ya söylenmiş teknik bir söz olarak kalacak aklımızda ve ilgilenmeyeceğiz. Hayır. O ayet orada ve biz bu sözü duyuyoruz. Seni ben seçtim. Bana söylüyor, sana söylüyor, her birimize söylüyor. Aramızda seçilmemiş olan var mı acaba? Hı? Şöyle doğum günümüzden elli gün öncesine gidelim. Bir yıl öncesine gidelim. On yıl öncesine gidelim. Bin yıl öncesine gidelim. Yokluğumuz hiç kimsenin derdi değil, eksikliğimiz hiç kimseyi üzmüyor. Ne bir kapı arkasında bekleniyoruz, ne bir yolun başında özleniyoruz. Yokluğumuz kimsenin umurunda değilken şimdi buradayız. İnsanın kendisiyle ilgili fark etmesi gereken en temel gerçek seçilmişliğidir. Kim seçti? Babamız mı? Annemiz mi? Dedemiz mi? Hayır. Onlar sadece vesile oldu. Gelenin kim olduğunu dünyaya gözlerini açana kadar bilmiyorlardı bile. Üstelik bizim olmadığımız dönemde de hallerinden memnundular. Eksikliğimizi hiç çekmediler bizim doğmadığımız zamanlarda. Doğmamış olsaydık bugün en yakınlarımız bile bizi ah keşke bir doğsaydı, şöyle biri olsaydı diye bizi arayıp soramayacaklar. Neden bu muhteşem müjdeyi tarihe gömüyoruz? Enahtartü. Seçilmiş olmak çok heyecan vericidir. Ve bir o kadar da kimin seçtiğini bilmek heyecan vericidir. Seni ben seçtim. Yaratıcı öyle söylüyor. Alemlerin Rabbi. Ben seni seçtim, başkasını değil diyor. Bu ağır bir sorumluluk ama aynı zamanda muhteşem bir umut cümlesidir. Açalım o sayfayı ve ayeti bulalım.
Seçilmiş olduğumuzu fark edelim. Bizi yokluğumuza herkes razıyken var olmamızı isteyen, bizi var olmak üzere seçen kim? Var olup taş yapabilirdi. Üstüne can verip bizi hayat sahibi kılan kim? Canlı olmamızı seçen kim? Can verip bitki yapabilirdi, hayvan yapabilirdi. Üstüne bilinç, farkındalık verip bizi insan diye seçmeye değer gören kim? Bütün bunlar ortadayken şimdi insan olmuş olduğumuzu, seçilmişliğimizi fark ettik. Ya bize konuşmasaydı? Ya bize dil dökmeyi tercih etmeseydi? Ya bize seni ben seçtim, ben seni seçtim diye açıkça söylemeyi seçmeseydi? Ne yapacaktık? O soğuk ve karanlıkta sahipsiz ve yalnız, çaresiz, mutsuz, kıvranıp duracaktık. Seçildik. Sen seçildin, ben seçildim. Seçilmişler deyince lütfen özel insanları, hani evliyayı, peygamberleri, Mehdi'yi falan anlamayın. Seçildik. Varlığımız yokluğumuza tercih edildi. Bu bir seçim. Cansız olmaktansa canlıyız. Bu bir seçim. Hayvan olmaktansa insanız. Bu bir seçim. İnsanız ve seni ben seçtim diye bir cümle duyuyoruz. Bu bir seçim. Bundan daha büyük, daha basit, daha sade bir gerçek varsa lütfen bulup söyleyin. Ne çok gürültü duyuyoruz değil mi? Ne çok vıdı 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 lafların arasında bizi yaratanın bize o dupduru konuşmasını duymaz hale geldik. Duymuyoruz. Üstelik bu sözü duyurma yetkisini kendisinde görenler farkına varmadan bu sözü boğuyorlar. Seni ben seçtim. Başkası değil. Ben seni seçtim, başkasını değil. Öyle ya. Seçilmiş olanın kendisini seçene borcu vardır. Seçilmiş olan kendisini seçen üzerinden onurlanır. Seçilmişlik heyecan vericidir. Seçildiğini bilen, seçilmiş olmanın hakkını vermek için umutla, şevkle, aşkla koşturur. Muhabbetle kalın.